Merhaba arkadaşlar, ben Emre Sabuncu. Bugün sizlere Bootstrap beş derslerimizde navbar kullanımından bahsedeceğim. Navbar ne işimize yarıyor? Düz mantık olarak bizim bir tane menü oluşturmamızı sağlıyor. Kendi içerisinde class'ları var. Bunlardan bahsedeceğiz. Hangi class'ları var dersek burada e, ikon ekleyebileceğiniz normal kendi navbar, toggle'lar var, yaz ekleyebileceğiniz ve açılır menü falan ekleyebileceğiniz, yani düz mantıkla şöyle bir menü oluşturabilirsiniz. Yani şunu yapacağımız bir menü aslında. Arka planı bu arada ben renklendirdim. Şurada C S S dosyasını göstereyim. Size böyle gelmeyecek. Arka planı ben renklendirdiğim için bu şekilde bir menümüz var. Şöyle sayfayı küçülttüğüm zaman gördüğünüz gibi şöyle e, bizim menümüzün şekli mobil uyumlu olan güzel bir menü yapacağız. Bunu yapmak için öncelikle şöyle şurayı bir kapatalım ve şunu komple silmek istiyorum. Bunlara işimiz yok. Böyle silecek olursak bizim menümüzü baştan yazacağız. Şöyle boş bir sayfamız oldu. Bizim menümüzde neler olacak? Burada gördüğünüz gibi zaten şu an şöyle göstermek karışık gibi dursa da aslında basit bir menümüz var. Bize öncelikle bir class ekliyorsunuz. Class'ımızın istediğiniz e, herhangi bir etiketin içerisinde yapabiliyorsunuz bu arada. Ama bize şurada işte nav class'ının içerisine eklesen, yani navigation menü class'ının içine eklerseniz kullanacağınız bir class. Biz de buradaki örnekte olduğu gibi nav class'ını oluşturalım. Burada class'ımız oluştuktan sonra bize e, class, daha doğrusu etiketimizi ekledikten sonra navbar class'ını şu şekilde eklememiz gerekiyor. Bunu ekledikten sonra arka plan için de nav, navbar light class'ını bu şekilde eklememiz gerekiyor. Şöyle açtığımız zaman aslında şu an geldi ama içerisinde herhangi bir şey yok. Ve arka plan için de, yani şu arka planın renklerini e, bilmesi için de light class'ını bu şekilde eklememiz gerekiyor. Şu an aslında bizim menümüz geldi. Bu şekilde. İçerisinde herhangi bir şey olmadığı için şu an bir şey görmüyoruz. Bunun içerisine bir tane class eklememiz gerekiyor. Şöyle div class'ını şu şekilde ekleyelim. Bunun taşıyıcı class olması için container container fluid class'ını bu şekilde eklememiz gerekiyor. Bunu şöyle ekledik. Bu bizim en dışarıda, yani şu class'ımızı taşıyacak class'ımız. Ve bir logo eklemek istersek bunu şu şekilde. Bundan sonra logo eklemek için bir tane A class'ını ekleyelim. Şu şekilde öncelikle bir yazı yazalım. Sonra logomuzu ekleriz. Ve e, bunun içine de nav menü yazalım. Şu şekilde bir yazımız gelsin. Bizim menümüz geldi. Bunun class'ını da class olarak da navbar brand dediğimiz zaman yani logo gibi davranmasını istiyoruz. Gördüğünüz gibi şu aslında bir logo gibi davranıyor şu an. Bunu tabii link olarak eklemek zorunda değilsiniz. İsterseniz yani bir span etiketi de olarak da veya da herhangi bir paragraf etiketi olarak da ekleyebilirsiniz. Span etiketinde aynı şeyi yapıyorsunuz. Sadece burada tek farkı class olarak yine aynı şekilde navbar brand class'ını veriyorsunuz. Tabi burada da e, menü diyelim. Bu şekilde dursun. Şunu iptal edelim. Aynı şekilde gördüğünüz gibi herhangi bir değişiklik yok. Burada tabi link olarak çalışmıyor. Bu bu şekilde çalışıyor. Bu şekilde ekleyebiliyorsunuz. Tabi bu link olmadığı için bizim logomuz gelmiyor. Yani üzerine gelince yazımız değişmiyor. Bunu bu şekilde ekleyebilirsiniz ve de şöyle bir şey de yapabilirsiniz. Bizim yine A class'ımızı şu şekilde ekleyelim. Diyez işaretimizi buna ekledikten sonra class olarak da yine navbar brand class'ımızı ekledikten sonra bunun içerisine gelip bir tane imaj eklemek istiyorum ve şöyle bizim resimlerimizden bir tanesini, bizim buraya resmimizi ben bir logo bulmuştum, onu ekleyeceğim. Bu arada bunu bu şekilde ekleyince ben Twitter'ın logosunu aldım. Bu büyük geliyor. Bunu burada direkt isterseniz C S S tarafında da yapabilirsiniz ama ben burada yapmayı tercih ediyorum. Şöyle otuz, hatta otuz biraz küçük olur. Buna elli piksel olmasını istiyorum. Şu şekilde gördüğünüz gibi bizim logomuz geldi. Şöyle isterseniz bunu logo halinde de gösterebiliyorsunuz. Bu tamamen size kalmış bir şey. Tabi bunun yanına yazı da yazabilirsiniz. Şöyle menü diye yazı yazdığımız zaman bu şekilde hem logomuz hem de menümüz oldu. Sayfayı küçültürseniz de şu an için gördüğünüz gibi kendisi kendini tamamlıyor. Burada yükseklik ve genişliğini kendisi vermiş ama C S S tarafında siz bu logoya direkt yükseklik ve genişlik ekleyebilirsiniz. Bu tamamen tercih meselesi. Burada da class eklemiş, inline block seviyesinde olması için, bunları yazının yanına gelmesi için falan eklemiş. Bu tamamen düzenleyeceğiniz bir şey. Menümüz küçülürken yani ekrana uyumlu olabilmesi için bize bir tane buton lazım. Bu butonumuza belli başlı class'lar vermemiz gerekiyor. Class olarak navbar toggler diye class'ımızı vermemiz gerekiyor. Bu class, yani şu class'ı vermemiz gerekiyor. Bu bizim menümüzü kaybolurken, yani küçüldüğü zaman şu kenarda bir menü çıkacak, buton çıkacak, onu eklememiz gerekiyor. Type'ını belirtmenize gerek yok aslında ama belirtirseniz de değişen bir şey yok. Zaten kendisi e, belli. Bunu illa yazmanıza gerek yok. Bunun dışında bizim menümüz açılır menü olabilmesi, yani şöyle kapandığı zaman küçük bir ikon çıkabilmesi için şunları eklemeniz gerekiyor. Şu ikisini kesinlikle eklemeniz gerekiyor. Buraya gelip data tire bs tire toggle dediğimiz zaman burada collapse özelliğini vermeniz gerekiyor. Bundan sonra bir de hedef vermeniz gerekiyor. Data tire bs tire target, yani hedef belirtmeniz gerekiyor. Burada ben menü diye bir şey ekleyeceğim. Onu birazdan ekleyeceğim. Şimdi burayı bu şekilde yaptım. Hatta burayı boş bırakalım, yapınca görelim. Bunu yaptıktan sonra son olarak da bu buton class'ımızın içerisine bir tane span etiketlememiz, yani etiketi eklememiz gerekiyor. İçerisine herhangi bir şey yazmıyoruz. Sadece class olarak da navbar tire toggler tire icon dediğimiz zaman şu şekilde bir menü bizi karşılayacak. Şu butonun gelmesi gerekiyor. Tabii bu görüntü biraz kötü. Bunun hemen şimdi gelmesini istemiyoruz. Bunun için ne yapmamız gerekiyor? Bizim şu en üstteki, yani en dışarıdaki nav etiketimizin içerisine navbar tire expand tire, burada istediğinizi ekleyebilirsiniz. Ben şimdi L G ekleyeceğim. Yani belli bir seviyeye kadar gelmesini istiyorum. Böyle küçülttüğümüz zaman gördüğünüz gibi şu ikonumuz geldi. Bu ikonun gitmesi için şu bizim ikonu şuradan kaldırmamız gerekiyor ki bu resim şu an için ihtiyacımız yok. Buraya sadece menü yazmamız yeterli. Bu şekilde bunu oluşturabiliyorsunuz. Şu bizim yazımız bu şekilde geldiği zaman içerisine gidiyor. Şu butonumuzu bizim A etiketimizin hemen altında yapmamız lazım ki şöyle bir görüntü olması için. Bunu küçülttüğümüz zaman şu şekilde yanında olacak. Buna tıkladığımız zaman açılacak bir menü ekleyeceğiz. Bunun yanında istersek de bir imaj etiketi ekleyip şu şekilde bizim logomuzu ekleyip genişliğini de şöyle elli yapalım. Hem menümüz gelsin, hem logomuz olsun, hem de menümüz gelsin. Bu şekilde görüntümüzü sağlayabiliyoruz. Bundan sonra bu butonumuzun hemen altına bir div daha ekliyoruz. Bu div ne işimize yarayacak? Bizim görünecek menümüzü sağlayacak. Yani bu butona tıklayınca açılacak menü. Buna ilk olarak class vermemiz gerekiyor. Class'ımızda navbar collapse dediğimiz zaman bu şekilde ve buna bir class daha eklememiz gerekiyor. Bu class'ımızın ismi ne olacak? Collapse olarak bunu eklememiz gerekiyor. Bunu ekledikten sonra buna bir de I D vermemiz gerekiyor. I D'yi istediğiniz verebilirsiniz. Ben menü diye bir I D ekleyeceğim. Şuradaki bizim şu butonumuza tıkladığımız zaman şuradaki target, yani hedef bölümüne buraya yazdığınızı yazmanız gerekiyor. Tıklayınca bunun içerisindekini görünmesini istiyorum. Bundan sonra bir tane U L class'ı ekleyelim. U L etiketimizi ekledik. Bunun içerisine bir tane class oluşturmamız gerekiyor. Class'ımız navbar tire nav olması gerekiyor. Bundan sonra içerisine bir tane li etiketi. Bizim li etiketimize bir class eklememiz gerekiyor. Nav tire item, yani item eklememiz gerekiyor. Ve içerisine bir tane li etiketi ekliyoruz. A etiketimizi ekledik. Bunun içerisine ana sayfa yazalım şu şekilde. Ve son olarak da buna da bir class eklememiz gerekiyor. Class'ımızın ismini de nav tire link olarak eklememiz gerekiyor. Sayfamızı açtığımız zaman şöyle büyütürsek gördüğünüz gibi bizim menümüz şurada geldi. Linkimiz burada duruyor. Küçültünce bu ana sayfa, yani şu menümüz kayboldu. Bununla alakası yok. Bu bizim logomuzla alakalı bir durum. Buna tıklayınca gördüğünüz gibi menümüz geldi. Ve büyütünce bizim sayfamız burada.
Bunu çoğaltabiliriz. Şöyle yan yana gelmesi için ben böyle yaptım. Bunu üç dört tane eklemek istiyorum. Buradan istediğiniz herhangi bir şeye yazabilirsiniz. Ben birkaç tane sayfa oluşturacağım. dört tane bu şekilde oluşturmak istedim. dört tane menümüz oluştu. Ana sayfamız var. İletişim hakkımızda ve pasif olarak bizim menümüzü oluşturdum. Ve küçülttüğüm zamansa gördüğünüz gibi bizim sayfamız buraya geliyor. Bunu bu şekilde oluşturabiliyorsunuz. Burada menünün ne zaman küçüleceğini şuradan ayarlayabiliyorsunuz. Yani şu class'ı kaldırdığımız zaman mesela şu navbar expand L G class'ını kaldırırsak gördüğünüz gibi bizim şu butonumuz sürekli duruyor. Bunu istemiyorum. Ben bunu belli bir seviyeden sonra gözükmesini istiyorsanız şunu eklemeniz gerekiyor. Buradakini isterseniz X large yapabilirsiniz. Sayfanız belli bir seviyeye kadar e, burada kalacaktır. Ya da S M yapabilirsiniz. Sondaki yazıyı değiştirmeniz yeterli. Ya da M D yapalım şimdilik. Böyle küçülttüğüm zaman belli bir yere kadar gördüğünüz gibi küçülene kadar bizim menümüz çıkmıyor. Bunu tamamen değiştirebiliyorsunuz. Onları da. Bunu dediğim gibi şu sondakini değiştirdikçe boyutunu değiştirebiliyorsunuz. Yani bu şu an gördüğünüz gibi normalde şu menünün gelmesi gerekiyor. Bunu M D yaparsak menümüzün küçülmüş olması gerekiyorken bunu S M yapacak olursak şu şekilde gördüğünüz gibi hala bizim menümüz küçülmedi. Son seviyeye kadar gidiyor. Bunu e, şuradaki şu class sayesinde yapabiliyorsunuz. Bunu değiştirebilirsiniz. Ben tekrardan L G olarak kalmasını istiyorum. Yani belli bir seviyeye kadar, şuraya gelene kadar menümün çıkmasını istemiyorum. Bu şekilde o butonu görmek istemiyorum. Burada kullanacağınız bazı class'lar var. Bunlar bizim aktif ve pasif class'larımız var. Yani bir itemi, daha doğrusu bir menüyü aktif veya pasif etmek isterseniz şunları kullanabiliyorsunuz. Buradaki link etiketimize gelip isterseniz buna aktif, buna da pasif olması için disable diyebilirsiniz. Pasif class'ımız gördüğünüz gibi üstlerine gelince herhangi bir şey olmuyor ama aktif class'ımızın renginin değiştiğini görebilirsiniz. Pasif ise komple artık hiçbir işe yaramıyor. Çalışmayan bir yazı olarak kaldı. Bu şekilde bunları ekleyebiliyorsunuz. Bunu bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Yani birini aktif veya pasif yapabiliyorsunuz. Üzerine gelince mesela bu hiçbir şey yaramıyor. Bunun dışında bir diğer kullanım örneği de şu şekilde de kullanabiliyorsunuz. Burada biz link etiket, li etiketlerini kullanmıştık. Li etiketi kullanmayan, daha doğrusu sıralı veya sırası etiketleri kullanmadan, U L etiketini kullanmadan direkt bir tane div içerisinde de bunu yapabiliyorsunuz. Tabi dışarıda şunu kullanmanız gerekiyor. Bu tabii ki e, değişebilir. Bunu siz veriyorsunuz. Şunu kullanmanız gerekiyor. Bir tane divin içerisinde bu link etiketlerini kullanabilirsiniz. Aynı sonucu elde ediyorsunuz. Biz burada U L etiketleri içerisine yazmıştık. Buradaysa bunu da bu şekilde ekleyebiliyorsunuz. Yani direkt div etiketinin içerisine kullanabiliyorsunuz. Kullanım mantığı yine aynı, değişen bir şey yok. Burada açıklaması var.
Bir de açılır menü ekleyebiliyorsunuz. Açılır menüyü tekrar tekrar anlatmayacağım. Zaten diğer derslerimizde anlatmıştım. Bunun nasıl çalıştığı mantığını anlatmıştım. Burada direkt şu link etiketini kopyalayıp şuradan şunu kopyalayıp bizim e, link, yani şu etiketimizin içerisine bir tane daha eklersek bu şekilde gördüğünüz gibi bizim menümüz gelmiş oluyor. Bu drop down, yani açılır menüyü zaten sürekli anlattığım için, birkaç ders boyunca anlattığım için tekrar tekrar aynı şeyleri anlatmak istemiyorum. Tekrara düşmemek için zaten sıralı bir şekilde gittiğimiz için derslerde bunu tekrar tekrar anlatmayı gerek görmüyorum açıkçası. Bizim şunlara ihtiyacımız yok. Yani şunları yazmasanız da aynen çalışacaktır. Şu false, buna da ihtiyacımız yok. Burada bizim linklerimiz var. Şu class'ları herhangi bir şey değişmiyor. Sayfamızı yenilersek de gördüğünüz gibi tıklayınca açılan menümüz buraya geliyor. Açılır menüyü de ekleyebiliyorsunuz. Şöyle küçüldüğü zaman da yine aynı mantık. Buradan kendi sayfamız açılıyor ve alta bir daha menü açılıyor. Temel mantığı bunun üzerine. Bunu sürekli anlattığım için yani bu üçüncü defa anlatmak istemiyorum. Zaten eski bölümlerde bunun nasıl çalıştığı mantığını anlatmıştık. Bizim şu menümüze form ekleyebiliyorsunuz. Bu şunu ekleyebiliyorsunuz. Bunu ekleyebilmek için de bizim yine şu menümüze arama butonu eklemek istiyoruz. Bunun için ne yapmamız lazım? Ondan bahsedelim. Hatta şunun altına gelelim. Bize bir tane form lazım. Yani şunu eklemeniz gerekiyor. Şu form type'da falan e, class'ımızı kullanabiliriz. Şu form class'ımızın içerisinde d-flex falan var. Bunları daha görmedik ama bu bölümde mecbur kullanmamız gerekiyor. Bunun için bize bir tane form e, etiketi gerekiyor. Aksiyona gerek yok. Zaten bir yere göndermeyeceğiz. Class olarak da d flex yazmamız gerekiyor ki yan, şu yan yana gelmesi için. Bunun içine geldikten sonra bir de bir tane input lazım. Type'ı search olacak, şu şekilde eklememiz gerekiyor. Bunu ekledikten sonra bu gördüğünüz gibi geldi. Input class'ımızın içerisine, input etiketimizin içerisine class olarak form control class'ımızı ekliyoruz. Ve yine aynı şekilde buna boyut olarak da e, M iki verebilirsiniz. Bunları daha görmediğiniz için şimdilik buraları hızlı geçiyor. Bu şekilde bir tasarım oluşuyor. Type'ını verdikten sonra isterseniz şu placeholder özelliğini verirsiniz. Bu H T M L ile alakalı bir şey. Placeholder'da arama diyelim. Şu şekilde içerisinde küçük bir yazı olsun. Şu yazıyı eklemek için. Bunun yanına ise bir tane buton eklememiz gerekiyor. Butonumuzu ekliyoruz ve e, class'ına da B T N dedikten sonra B T N out, outline success diyelim buna da. Ve içerisine de arama diyebilirsiniz ve da ikon da ekleyebiliyorsunuz. Ve çalışması için de type'ını submit olarak değiştirebilirsiniz. Buna tıklayınca bir yere gitmesi istiyorum. Buna tıklayınca herhangi bir yere gönderebilirsiniz. Yani şu arama bölümündekini herhangi bir yere gönderebilirsiniz. Üçüncü zaten hepsi gidiyor bu şekilde. Bizim arama bölümümüz de burada. Buna tıklayınca da bu şekilde kalıyor. Yani bir formu da bu şekilde ekleyebiliyorsunuz. Kullanım mantığı bunun üzerine. Menümüzü bu şekilde oluşturabiliyorsunuz. Bizim şu logomuz, sayfalarımız, açılır menümüz ve arama bölümünü. Bunu da ekleyebiliyorsunuz. Bunun dışında navbar text var. Ee, bu navbarın içerisinde herhangi bir yazı göstermek için kullanabileceğiniz bir class var. Bu class'ı da şu şekilde ekleyebiliriz aslında. Şu arama bölümünden sonra bir tane daha li etiketi ekleyelim. Ve bunun içerisine merhaba dünya yazalım. Bunun class'ına da navbar text dediğimiz zaman da bu şekilde şu yazının gelmesini sağlayabiliyorsunuz. Bu şekilde hemen menümüzden sonra. Hatta bunun menümüzün önüne ekleyelim. Burada dursun. Menümüzden önce şu yazının gelmesini sağlayabiliyorsunuz. Burada bu şekilde bir e, özelliği var. Herhangi bir vasfı yok aslında. Sadece yazının gelmesini sağlıyorsunuz. Arama butonumuzu da bu şekilde ekleyebiliyorsunuz. Yani bizdeki şunun aynısını bu şekilde eklemiş olduk. Bunun dışında başka ekleyeceğimiz ne kaldı? Arama butonumuzu bu şekilde ekleyebiliyorsunuz. Bunu flex özellikleri var. Onları ilerleyen bölümlerde göreceğiz. Şimdi oraları es geçiyorum. Butonumuzu ekledik. Direkt e, bizim şu navbar'ı komple bir arama çubuğuna çevirebiliyorsunuz. Burada istediğinizi ekleyebiliyorsunuz. Bu tamamen tercih meselesi. Butonların boyutunu ayarlayabiliyorsunuz. Small, yani büyük veya küçük buton ayarlayabiliyorsunuz. Burada butonu küçültmek için B T N S M class'ını kullanabilirsiniz. Yani şu bizim butonumuzun küçülmesi için. Form class'ımızdaki butonun küçülmesi için hatta şunu ilerisine yazalım. Gördüğünüz gibi biraz daha küçülmüş oldu. Bunu ekleyebiliyorsunuz. Ya da büyük olması için de zaten normal hali bu şekilde biraz küçük yapabilirsiniz. Text'i zaten görmüştük. Navbar text özelliğini kullanabiliyorsunuz. Bu yazıyı ekleyebiliyorsunuz. Bunları düzenleyebilirsiniz. Nav itemin içerisine nav link ve text'i de navbar text özelliğini kullanabiliyorsunuz. Arka plan değiştirebiliyorsunuz. Arka plan değiştirebilmek için de bizim şu en dışarıdaki nav class'ımızın içerisindeki şunu gelip şuraya şunu gelip navbar dark yapıp şuradaki B G class'ımızda dark yaparsak şu şekilde bizim e, menümüzün rengini değiştiriyor. Tabii şu bizim ikonumuzu ben düzgün bir şey ayarlamamıştım. Bunları bu şekilde yapabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi bunların hepsi bu şekilde renk değiştirmiş oldu. Bununla birlikte şuradaki arka planı mavi yapmak isterseniz de primary Yaparsak da arka planımız mavi oluyor. Tabi buranın dark'ta kalması gerekiyor. Burada gördüğünüz gibi. Arka planı bunlar isterseniz siyah, mavi veya light yapabiliyorsunuz. Böyle renklendirebiliyoruz. Burada tabi özel renk de kullanabiliyorsunuz. Şu style bölümünü eklememiz gerekiyor. Yani şu style'ı alıp şuraya eklersek şu parantezin dışına style özelliğimizi ekliyoruz. Tabii şunu silmemiz gerekiyor artık. Bununla işimiz yok ve şurayı da tekrardan light yapmamız gerekiyor. Beyaz olması gerekiyor. Şuradaki bizim yazımızı şunu hatta şöyle yapalım. Böyle pembe bir rengimiz olsun. Hatta bu kırmızı oldu. Bu şekilde bir kırmızı, yani özel renkte yapabiliyorsunuz. Tamamen size kalmış. Şunu hatta şöyle biraz daha açmak için böyle yaparsak pembe bir menüde olursa, yani özel renkte kullanabiliyorsunuz. Tamamen tercihe bağlı. Burada renk kodlarını ekleyebiliyorsunuz. Ben tekrardan mavi yapmak istiyorum. Şuraya gelip bizim şu class'ımızı ekliyoruz. Şuraya gelip bunu dark yapmam lazım ve style'ı da silmemiz gerekiyor. Bu şekilde bizim menümüz tekrardan mavi oldu. Bu taşıyıcıları, container'lar var. Ee, isterseniz container fluid yapabilirsiniz ve de container yapabilirsiniz. Ben container fluid kullanmıştım. Şunu şekilde değiştirirsek container olarak kullanabiliyorsunuz. Taşıyıcıları ayarlayabiliyorsunuz. Burada e, iç içe de kullanabilirsiniz. Yani en dışarıda container kullanırsınız. Ben şunu kullandığım için, yani şurada zaten container kullandım. Burada da içinde de bu taşıyıcıyı kullanan bir container kullanabiliyorsunuz. Bu tamamen size kalmış. Bizim C S S tarafında bizim şu class'ımızın yüksekliğini şöyle bin piksel yapacak olursak, şöyle bir class'ımız olursa, bunu neden yaptım birazdan göstereceğim. Burada e, burada menüyü sabit tutabiliyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi e, sabit veya değişken pozisyon oluşturabiliyorsunuz. Mesela üstte sabit kalması istiyorsanız Fixed Top özelliğini kullanabiliyorsunuz. Bizim style'ımıza gelip şuradaki navbarımızı, hatta şunun devamına ekleyelim. Şuraya sabit olmasını istersem gördüğünüz gibi bizim şunu hatta önce bir silelim. Bizim menümüz şu an ortada duruyorken yani ve sayfamız aşağı doğru gittiğinde menümüzün yeri değişiyor. Gördüğünüz gibi sayfamız gittikçe o da değişiyor. Hatta şunu bin beş yüz hatta bin iki yüz yaparsak yeter. Abartmaya gerek yok. Böyle yaptığımız zaman gördüğünüz gibi menümüz kayboldu. Şu an gördüğünüz gibi menümüz gidiyor. Ama şuraya gelip de şu class'ı ekleyecek olursam, fixed top class'ımızı ekleyecek olursam ne oluyor ona bir bakalım. Gördüğünüz gibi artık bizim sayfamız şu an, aslında ben sayfamı aşağı yukarı götürsem de bizim menümüz sabit bir şekilde üstte duruyor, olduğu yere yapıştı. Bunu bu şekilde yapabilirsiniz. Tabii bunu aşağıda alabiliyorsunuz. Bottom özelliği de var. Bu sefer aşağı sabitleniyor. Bizim menümüz gördüğünüz gibi yukarı gitmiyor, aşağı kaldı.
Bunu bu şekilde yapabiliyorsunuz. Yukarı veya aşağı götürebiliyorsunuz. Bunu tamamen size kalmış. Veya da sticky top özelliği var. Yani yukarı yapışmasını sağlıyorsunuz. Bunu kullanırsak ne oluyor? Ona bir bakalım. Bizim menümüz şu normalde şu şekilde, hatta şunu bir silelim. Belli bir yere kadar e, yerini koruyor. Ondan sonra kayboluyor. Bunun kaybolmasını istemiyorsanız şu stick top özelliğini, yani yukarı yapış özelliğini kullanıyorsunuz. Kaydırma çubuğu aşağı gittiği zaman yukarı değdiği anda orada kalıyor bir daha. Bunları da kullanıyorsunuz. Demin zaten göstermiştik bu şekilde. Bunları kullanabiliyorsunuz. Ne var? E, scroll özelliği falan var. Bunları anlatıyor. Kaydırmayla alakalı özellikler. Ya demin şu bizim sayfamız, yani şu olay olduğunda çalışacak özelliklerden bahsediyor. Burada davranışları var. Bunları zaten e, ikonları falan kullanmıştık. Ne işe yaradığını gördük. Toggler özelliğini falan küçülünce ortaya çıkan menüden bahsediyor. Burada bizim şu arama butonumuzun yerinin, yani şu sağ tarafa yaslanabilmesi için bizim şu U L class'ımızda şunları vermemiz lazım. Şunu daha görmediğimiz için e, pek kullanmıyorum şu an için. Böyle gördüğünüz gibi sağ tarafa yaslanması için bunu kullanmanız gerekiyor. Şunun rengini değiştirelim artık. Primary değil de dark olsun. Bu şekilde daha net gözüküyor. Yani şu sağ tarafa yaslanması için U L class'ımıza şunları vermeniz gerekiyor. Bununla birlikte başka kullanacağımız şeyleri hep göstermiş olduk aslında. Başka da şu an gösterdiğimiz bir şey yok. Tam bir class olması için bunu kullanabiliyorsunuz. Şöyle collapse özelliğini, yani menü gibi değil de direkt buton olarak kullanabiliyorsunuz. Bunu zaten e, yapmıştık. Şu collapse olarak direkt ekleyebiliyorsunuz. Menümüzü ayarlayabilirsiniz. Canvas özelliği var. Bu ne işimize yarıyor? Şu şekilde şuradaki butona tıklarsak aslında göreceğiniz bir şey. Bu şekilde Canvas'ta, yani şuna tıklayınca şu menünü, yani menünün buradan değil de buradan gelmesini sağlayabiliyorsunuz. Onu bir sonraki bölümde direkt bu Canvas'ı nasıl yapacağız ondan bahsedeceğim. Zaten aynı mantık, sadece şu menünün içine buton ekleyeceksiniz. Değişen bir şey yok. Sadece menü artık şöyle küçülttüğümüz zaman bu şekilde aşağı doğru değil de yandan gelecek. Onu ayarlayacağız. Bunu da bir sonraki derste zaten göstereceğim. Canvas'ın nasıl çalışacağını falan bahsedeceğiz. Bu şekilde oluşturacağız. Şu an konuyu çok uzatmak istemiyorum. Burada JavaScript ile alakalı ve Sass C S S'te kullanacağınız özelliklerden bahsediyor. Bu bölümde bu kadar. W üç School adresinde ise yine özelliklerden bahsediyor. Burada menünün nasıl oluşturacağından bahsediyor. Burada menümüzün yükseklik ve genişliğini ayarlıyorsunuz. İçeriğini ayarlıyorsunuz.
Buradan menümüzün itemlerini ayarlıyorsunuz. Zaten üç tane class'ı var. Navbar deyip taşıyıcı olan U L'ye ekliyorsunuz. Item deyip linki li etiketlerini ayarlayıp link etiketlerini de tasarım olarak bu şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Navbarımızın arka planını değiştirebiliyorsunuz. Bu şekilde bunun boyutunu ayarlayabiliyorsunuz. Yükseklik, genişliğini burada da arka planı değiştirmeyi gösteriyor. Burada kullanacağınız renklerden bahsediyor. Şunların hepsini kullanacağız. Biz hepsini kullanmadık. Bunları kullanabilirsiniz. Renkler bölümünde anlatmıştım. Burada logo ekleyebileceğinizden bahsediyor. Burada dediğim gibi şu image class'ını içerisine, yani şu A etiketimizin içerisine image class'ı ekleyip burada olduğu gibi bir logo ekleyebilirsiniz. Başka toggle özelliği falan var. Onları şu küçülünce ortaya çıkan ikonu ayarlayabiliyorsunuz. Burada açılır menüyle, yani şundan bahsediyor. Bizim şuradaki açılır menümüzün nasıl ayarlanacağından bahsediyor. Navbar butonlarını ayarlayabiliyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi şu ikisini ayarlıyor. Ondan bahsediyor. Yukarı veya aşağı sabit olmasından bahsediyor. Burada gördüğünüz gibi aşağı sabit demiş burada da. Ve yine belli bir yere kadar gidip sabit kalması için stick tab özelliğini kullanıyor. Bu şekilde bir menü oluşturabiliyorsunuz. Menünüzü nasıl oluşturacağınızı e, anlatmak istedim. Navbar menümüzü bu şekilde oluşturuyorsunuz. Kullanım mantığı tamamen bunun üzerine. Bu dersimizin konusu da bu kadardı. Bir sonraki dersimde görüşmek üzere. İyi günler dilerim.